Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir proje ile karşınızdayım. Uluslararası yayın yapan bir Arap medyasından aldığım bir metni sizinle paylaşmak istiyorum. Böylelikle medya dili okumalarına da başlamış oluyoruz. Bu metin güzel ülkemiz Türkiye ile ilgili bir metin olduğu için tercih ettim. Sugun Nisai fi Medineti Bartın, Türkiye. Türkiye'nin Bartın şehrindeki kadınlar pazarı. Tezunnuhu sugan adiyen lil vehletil ula. Bu güzel bir tabir ve karşımıza çıkar. İlk bakışta siz onu basit bir pazar zannedersiniz. Tübâ'u ve tüştera fihi el mevadul gızâiyetu. İçerisinde besin maddelerinin satıldığı, alındığı. Lakinne ma yumeyyizu hâzâ suga. Fakat bu pazarı özel kılan şey fi vasatı medineti Bartın fi şimali Türkiye, Türkiye'nin kuzeyindeki Bartın şehrinin ortasında bulunan bu pazarı özel kılan şey enne cemi'al ba'ati fihi minen nisai, İçerisindeki bütün satıcıların kadın olmasıdır. Peki bir diyalog var. Konuşulmuş muhtemelen. İsmi Nurten, ismim Nurten. Umri hamsetun ve hamsune amen. elli beş yaşındayım. A'melu fi hâzâ sugi. Düzeltiyorum. A'melu fi hâzihi sugi munzu eksara min hamsetin ve selâsîne amen. otuz beş yıldan daha fazladan fazla süredir bu pazarda çalışıyorum. Veristu hazel amele, bu işi miras aldım an valideti, annemden. Küllü ma ebi'uhu, sattığım her şey huve mimma nezra'uhu fi hadaigi büyütine, evimizin bahçelerinde yetiştirdiğimiz, büyüttüğümüz şeylerdir. Şeylerden oluşur. Eksebu min ameli huna, buradaki işimden meblağan mecziyen minel mali, hatırı sayılır bir miktar kazanıyorum. Ve Eddehiruhu li edâi feridatil hacci inşallah. İnşallah hac farizasını yerine getirmek için onu biriktireceğim dedi. Ünşi'e sugun nisai. Burada diyalogumuz bitmiş. Yani röportaj da diyebiliriz. Ünşi'e sugun nisai, kadınlar pazarı inşa edildi. Ev ya da kelle pazarı, yani bu yerel lehçeyle ilgili bir ifade olduğu için okunuş tuhaf olabilir. Galla pazarı demek bu yani arkadaşlar. Kadınlar pazarı yahut kella pazarı kema yutlak aleyhi bil lehçetil mahalliyeti munzu mi'etey amin. iki yüz yıldan beri yerel lehçeyle galla pazarı olarak isimlendirildiği gibi ya da kadınlar pazarı ne olmuş? Haysu kânetin nisâ'u yeclibne ileyhi mâ yazrâne fi buyutihinne min hudarin ve fevakihe ve yebi'nehu huna. Evet, meyve ve sebzelerden evlerinde yetiştirip büyüttükleri şeyleri buraya getiren kadınlar burada onları satıyorlardı. Yani iki yüz yıl önce yerel lehçeyle galla pazarı ya da kadınlar pazarı olarak inşa edilen bu yerde kadınlar evlerinde yetiştirdikleri meyve ve sebzeleri buraya getirip burada satıyorlardı dedi cümlemiz. Devam edelim. Yemtazu hâzâ sûk eydan. Bu çarşı, yani bu pazar aynı zamanda şununla da ayrılır, öne çıkar. Biyennel bidaate ma'rudete, sergilenen ürünler, satılan ürünler, fihi ondaki bidaatun udviyetun organiktir ve zatu cevdetin aliyetin ve yüksek kalitelidir. Feküllü ma yubâ'u yaktafu kable teveccühün nisveti bihi mübaşereten ila huna. Ve dolayısıyla bunların satılan şeylerin tamamı kadınlar tarafından buraya getir, direkt getirilmeden önce koparılır, toplanır, derlenir. Yani dalından koparılıp pazarda satılıyor demek istiyor arkadaşlar.
Devam edelim. Önşiye hâzâ sugu kable nahvi miyetey amin. Bu pazar veya bu çarşı yaklaşık olarak iki yüz yıl önce inşa edildi. Ve kânel hedefu minhu, bunun amacı musaadeten nisai ala tahsili kuti yevmihinne. Kadınların günlük geçimlerini kazanabilmelerine yardımcı olmaktı. El yevm, bugünse gade sugu vahiden min ehemmi mealimi medineti Bartın. Bartın şehrinin en önemli sembollerinden, simgelerinden biri haline geldi. Gade sara anlamında bir şeye dönüşmek, bir şey haline gelmek demek. Devam ediyoruz. Yani Bartın'ı bu kez anlatmaya devam ediyor. Haysu yartaduhu el alaf min sükkanil medine vel beldati mücavira. Şehrin ve komşu şehirlerin veya ilçelerin sakinleri tarafın sakinlerinden binlercesinin ziyaret ettiği, uğrak yeri olduğu Bartın şehrinin en önemli simgelerinden, sembollerinden biri haline geldi bu pazar. Peki devamında ne diyor? Yüftah hâzâ sugu tıvâle eyyâmil üsbû'i. Haftanın her günü bu çarşı açıktır. Ve yekûnu yevme sülâsâ vel cum'ati ekserel eyyâm izdihamen. Hmm. Ve e, salı ve cuma günleri kalabalık bakımından en yoğun gündür. Tuveffirul belediyetü huna el mekâne lil bai'ati dûne eyyi mukabilin. Herhangi bir ücret almaksızın belediye burada kadın satıcılar için mekan, yer, alan sağlıyor. Ebrazu mâ yumeyyizu <clears throat> Sugun nisai hâzi, bu kadınlar pazarının e, kadınlar pazarının öne çıktığı en dikkat çeken özelliği hiye şuymuş. Enneha temekkenet minel istimrari munzu mi'etey amin duna inkıta'in. Kesintisiz bir şekilde iki yüz yıldan beri devam edebilmesi, bakın bu kalıp güzel, temekkenemin devam edebilmesidir ve bakiyet nisauha muhafazatin ala thiyabihinne ve muntecatihinne ve hatta lehcetihim.
ve kadınlarının kıyafetlerini, ürünlerini ve hatta lehçelerini muhafaza yani e, muhaf koruyabilmesidir. Koruyarak gelebilmesidir. Ve hâzâ bu mâ yec'aluna nedfe'u bitticahi terşihihi like yudaf ila kaimeti turasil alemiyyi. Bu durum bizi şuna itiyor, şuna zorluyor. Neye? Dünya Miras Listesi'ne bu pazarın eklenmesi için başvuru yapmaya, başvuru yapmak için çabalamaya bizi itiyor. Peki son cümlemiz Yezdadul ikbalu ala suqi fi eyyami şehri Ramazane. Ramazan şehri ya Ramazan ayının günlerinde pazara, çarşıya gelişler artıyor. Fel kullu huna, buradaki herkes, bundan dolayı buradaki herkes rağibun fi tezevvugi ta'mi hadal hudar vel fevaki vel fakihe et-taziceti bu'aydel iftar. İftardan sonra buradaki herkes taze meyve ve sebzeleri yemek, tatmak için can atıyor. Rağibun fi tezevvuk. Tatmak için can atmak. Can atmaktadır, can atıyorlar dedi arkadaşlar. Arkadaşlarım, medya okumaları, medya dili, metin okumaları kapsamındaki ilk metnimizi okumuş olduk. Bu metinle ilgili fiiller, bilinmeyen kelimeler veya kalıp ifadeler aşağıdaki e, P D F'mizde sıralanmış bulun, bulunmakta. Bunu ben açıklamalar bölümünde paylaşacağım. İsteyen arkadaşlarım buradan da bunları kullanıp istifade edebilir ve bu metni okuyabilirler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı ihmal etmezseniz sevinirim. İyi çalışmalar, iyi günler.